Arkadaşlar biz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aranın ardından, yani bir 4 ayda oldu, belki 5 ayda oldu. Berke ile Berke'nin hesabında bir videoyla karşınızdayım. Berkeciğim hoş geldin.
Hoş buldum kankam.
Kanka epey zamandır yoksun. Ara ara sen de yorumlarda görmüşsündür. Berke abi nerede diye soruyorlardı. Bir çok kısa neden uzun zaman sonra video çektiğimizden bahseder misin? Neden yoktun daha doğrusu? Oyuna neden başladın tekrar?
Şöyle söyleyeyim. Etkinlikler bayağı can sıkıyordu. Yapacak bir şey bulamıyordum. Hani kendinden soğutmuştu oyun. Ondan sonra bu World Cup etkinliği geldikten sonra tekrardan bir başlayayım dedim. Sarmaya başladı. Öyle tekrardan başladım oyuna.
Arkadaşlar Berke ile iletişim halinde oluyorduk ve Berke gerçekten oyundan sıkıldığından bahsetmişti. Nitekim oyunu bıraktı. Sonrasında tekrar devam etti ve şu an en güçlü kadrolardan birine sahip. 128 gene sahip. Biraz sonra sizler de göreceksiniz çok güzel bir içerik çıkacağına eminim. Berke abinizle sık sık video gelmesi için videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hadi bakalım şimdiden geçelim. Berke dilersen şeyle başlayalım kanka. Kış festivaliyle.
Olur, çok iyi olur. Onları direkt aradan çıkartalım.
Peki Ronaldo çıksa ne hissedersin? 102 gen Ronaldo.
Daha önceden çıkmıştı. 28 milyona satmıştım. Hadi bakalım inşallah.
Cidden sana çıktı mı?
Çıktı.
Benim niye haberim yok oğlum ya? <laughs>
Atmıştım ben sana, görmedin galiba.
Aa dur tamam hatırladım hatırladım kanka. Vallahi iyi fiyata satmışsın ha, bir daha çıkar mı?
Göreceğiz bakalım.
Kankam şu an yola gitti de.
Çok açık aslında.
Yani yola gitti ama fenomen Ronaldo gelmez ya herhalde. Değil mi? Yok ya.
Yo zaten tost açılımı yapıyor.
Ha ciddisin. Peki şeyde mi?
Yola gittiği yer.
Ustada geliyor değil mi kankam?
Evet, en son kademede ustada.
Hadi bakalım kanka, umarım güzel bir videoda olur. Güzel bir içerik olur. Keşke sana da yansıtabilseydim kankam ama biliyorsun hani Discord problem olur diye biz riske atmıyoruz. Sen de takdir edersin ki.
Tabii ki. Hani çöp olmasın boşuna.
Aynen arkadaşlar. Şimdi Berke sen görevlerini tamamladın. 40 bronz fişimizi de aldık. 30 seçkin kutlama fişi. Buradan da ve belki biraz bahseder misin? Yani sence TOT'ta nasıl oyuncular bekliyorsun? Ben paketleri açarken sen de ufacık biraz bilgilendir insanları. Yani TOT oyuncuları nasıl olur?
Ya bence Dünya Kupası'nda hani kendini daha iyi göstermiş olan oyuncuların çıkmasını düşünüyorum. Hani mesela Neymar var ya da Ronaldo var. Mesela Ronaldo biraz daha düşük seviyede oynadı. Neymar çıkar diye düşünüyorum. Hani elerler onları.
Peki Messi SNT ile mi gelir yoksa o ofansif orta saha boost'u ile mi? Yani ofansif orta saha ile mi gelir?
Yani bence Santrafor gelecekmiş gibi.
Bence Messi senet olarak gelecek.
Ne gibi gelir?
Neymar ofansif orta saha, Mbappe de sol kanat diye gelir diye düşünüyorum.
Kanka bu arada Neymar'ın Tot geleceğini zannetmiyorum. Tot'a Mbappe sol kanat gelir. Sağ kanat bilmiyorum. Bence Tot'ta 108 gen, hatta 108 gen Messi şey gelir. MO pozisyonunda gelir. Benim şahsi fikrim. Mbappe sol kanat gelir. Tchouaméni bilmiyorum kanka ya. Çok böyle kararsızım ne geleceğini ama iki tane Ronaldo çıktı bu arada kanka.
İki Ronaldo mu çıktı?
Evet ama hangi Ronaldo? <laughs>
Aa, biraz sevinmiştim.
Evet, iki Ronaldo oğlum 50 milyon falan ediyor değil mi?
<laughs> 50 milyonu geçiyor ya.
Evet. Bir tane daha mı geldi? Recep okey. Recep diyorum ya. Uf, Berke. Recep'le de video çekiyoruz bu arada, bilgin var mı? İyi futbol videoları. Yok.
En son izlemiştim ya.
Evet. İyi futbol videoları da çekiyoruz. Kankam son paketlerdeyim. Ustadayım. Ustadan sonra hemen hızlı şekilde oyuncularımızı alacağız. İnsanlar belki bekliyor diye bir şeyler diyebilir ama arkadaşlar yani sohbet tadında olsun. Güzel olsun diye. Kankam Ronaldo'ya gider miyiz be? Yok gitmedik be. Şaka gibi.
Gitmedik mi?
Yok gitme. 2 milyon 2 milyon 700 bin kastık kanka.
O kadar paket açtık ya, nasıl gitmedik?
200 bin de buradan. Şu an evet şu an paramızı tahminen 91 milyon paramız var kanka.
Çok güzel. Çok güzel.
Tamam. İlk başta ne yapalım? Pazardan Seaman mı alalım? Ne diyorsun yoksa Fenomen Ronaldo mu alalım? Bence Fenomen Ronaldo ile başlayalım.
Ben başlayalım, en son Seaman alırız.
Aynen öyle. Arkadaşlar Fenomen Ronaldo benim görmüş olduğum en iyi santrafor. Yani tarihin bence en iyi santraforu. İzlemeyenler çok büyük şey kaybetmiştir ama bence sizler YouTube'da vakit geçiriyorsanız bir ara Fenomen Ronaldo'yu izleyin. Ya belki inanılmaz bir kart ya. Evet.
Abi, hiç kullanmadım.
Berkeciğim geliyor mu sesim? Evet.
Geliyor geliyor. Kartını hiç kullanmadım bu zamana kadar.
Fa-
Hani oyunu 5. Yılım oyunda. Hiç kullanmadım.
evet.
Ben de merak ediyorum nasıl bir kart.
Kanka Van Persie'ni birlikte hemen değiştiriyorum. Okey.
Değiştir değiştir.
Kanka seni ileri hatta benim kadrom gibi oldu. Ben de Jairzinho'yu, Ronaldinho ve şeyi oynatacağım. Ronaldo'yu oynatacağım. Gerçekten çok güzel oldu. İnanılmaz güzel bir kadron oldu.
Zaten şu an favori ileri at oluyor zaten.
Kesinlikle kanka.
Ronaldinho, Ronaldo, Jairzinho.
Kesinlikle öyle.
Brezilyalı.
Arkadaşlar şu an Ronaldo'yu yükseltti. Kankam 112 100, 112 oldu şu an. Yalnız boost'unda sıkıntı var. Boost'unu basayım mı ya?
Bas bas ya. En son basarız zaten onları.
Tamam, okey. O zaman onu en son basarız. Şimdi ne yapalım? Kol mu alalım? Seaman mı alalım?
Kankam ilk önce kolu alalım artık.
Bu arada koli...
2 gündür bekletiyorum.
Evet. Şimdi ödül puanı harca kısmına gidiyoruz. Hepsini aldım, almış mıydı? Hazır mıydı?
Evet. Zaten video zaten uzun olacak. Çok da uzamasın diye ben sadece almaları bıraktım orada.
O zaman şimdi Cole'ü alıyoruz değil mi?
Alalım artık. 2 gün oldu.
Arkadaşlar Cole için artı 750 like, Berke'nin hesabı için artı 750 like bekliyoruz.
2 gündür bekletiyorum.
Gerçekten Cole. Yani 109 gen oyunculara sahip olanlar bence çok şanslı olacaktır. Berke bilmiyorum sen ne düşünüyorsun ama bence güzel olacaktır.
Tabii ki de. Sonuçta en üst seviye oyuncular şu an onlar.
Abi Çin FIFA'sına döndü bu arada. Biliyorsun değil mi? Yani bildiğin şu an Çin FIFA'sı oynuyoruz ha.
Ama ben söylemiştim kaç ay önce.
Evet söylemiştin. Kanka hemen Luke Shaw'un şeylerini de aktarıyorum antrenmanlarını. Okeyiz değil mi?
Aktaralım artık, kurtulayım olduk şovdan.
Evet çalıştır diyor. Kanka sen çok kötü sol bek kullanıyor musun lay? Çok kötü sol bek.
Evet, kol gelecekti ya, ondan ötürü dokunmuyordum oraya hiç.
Evet ve şu an Cole'le birlikte 127 gelsin ama tabii bunlar değişecek arkadaşlar. 114 gen.
Tabii daha beceriler var.
Evet. Şimdi ne yapalım kankam? Seaman'ı da alalım.
Kankam şimdi istersen biz Seaman'ı alalım.
Evet. Peki Seaman'ı Courtois'ya değişme sebebini öğrenebilir miyim?
Sonra
Neden Seaman?
şöyle söyleyeyim. Normalde ben değiştirmezdim. Sonuçta hani Courtois'ın boyu 1.99, Seaman'ın boyu 1.91. Ama hesaplamalarıma göre 130 gen olabilmem için bir gen gerekiyordu. Tabii yanlış hesaplamadıysam.
Evet.
Ondan dolayı da Seaman'ı kadroya katıyoruz.
Arkadaşlar Berke'nin hesaplaması inşallah doğrudur. Seaman da hayırlı uğurlu olsun kankam. Yani inanılmaz oyuncular aldın. Türkiye'de bence çok güzel bir içerik çıkartmış olduk. Daha önce de seninle çok içerik çıkarttık biliyorsun. Ama bu en güzellerinden bir tanesi.
Tabii.
Bilmiyorum ne düşünüyorsun bu konuda?
Zaten şu an kolu Türkiye'de ilk alan biziz. İçerik olarak.
Enes almış mıydı kanka?
Ben görmedim.
Galiba Enes de daha bekletiyor kanka. Hani puan hesaplamaları tamamen almak için. Arkadaşlar inanılmaz işler yaptık gerçekten. Şu an inanılmaz bir konumdayız. Seaman'ı aldık. Alabileceğimiz en iyi oyuncuları aldık. Seaman'a da bastık kanka 760'ı. Ve şu an okey. Şimdi oyuncularımızı satalım mı?
Satalım kankam.
Oyuncularımızı sattıktan sonra ne yapalım kanka? Beceri basalım. Değil mi? Gen yükseltmemizi de yapalım.
Gen yükseltme yaptıktan sonra bir de son paket açılımımız var.
Aa o ne?
Ödül puanında.
Ana doğru bak doğru söyledin. Kankam şurayı da değiştireyim hemen hızlı şekilde hani satılacak oyuncularımız varsa muhtemelen sol beki satamayacağız ama sen de biliyorsun bilmiyorum ama.
Ya sabah vardı aslında, satılıyordu 4500'e.
Ya
Ama şu an yok diye biliyorum.
bakacağız kankam ya. Oo sende Zidane da var. Maşallah kanka kadron efso. Şerefsizim efso.
Alacak oyuncu bulamıyorum ya. Parayı harcayacak yer bulamıyorum.
Kankam şimdi pazar kısmına gidiyorum. Oyuncularımızı satıyorum. Sonra beceri basalım. Sonra en son finali yaparız. Okey.
Tamamdır kanka.
Van Persie'yi satıyorum kankam. 22.800'den isteniyor. 23'ten satayım mı ya? Yoksa 22.800 200 bin lira.
Saat koy.
Ya 22.800'den fark etmiyor.
200 bin aslında şey yapmaz. Direkt sat ya.
Aynen ya. Şimdi başka kim vardı kankam? Courtois var. Courtois 40 kanka 51 milyon 200 51 milyona satayım ya.
Kurtuğa var.
Satılır bence zaten her türlü.
Sat sat.
Tamam. Başka kim kaldı? Ha sol bekimiz kaldı. O da çok ihtimal vermemekle ben. Aa satılıyor kanka bu da satılıyor.
Tamam onu da koy o zaman ya.
Kankam Van Persie güle güle ki Van Persie 107 gen olduğuna bakmayın. Çok kötü kart. Katılıyor muyuz kankam? Çok kötü kart.
Ya ilk başlarda aslında iyiydi.
Evet.
Sonradan çoğu golü kaçırmaya başladı.
Kankam beceriye geçiyoruz mu? Hemen.
Geçelim bakalım.
İlk becerimizi bastık. Artı 17 beceriler değil mi seninki hepsi?
Artı 17 olacak. İki tane kaldı.
Okey. Hakimi ve kol bu arada Hakimi de çok güzel kart. Çok güzel beğendiğim bir kart. Sürat hepsini basıyorum değil mi kanka?
Evet.
Hepsini artı 17 yapıyorum.
Bir de
O tamam.
evet evet hepsini yükseltelim ya. Kalmasın bir şey.
Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz tekrardan like isteyeceğim. Gerçekten like'larınız çok önemli. Bugünlerde izlenmeleriniz çok düştü bilmiyorum. 130 yani videomuz güzel izlendi ama biraz daha destek olursanız bence çok güzel olur. Bitiricilikte kim var? Oyuncumuz yok. Şut boost'u kanka şey şutla gelmiş ya. Bizim fenomen Ronaldo.
Evet şut da gelmiş şutla. Ben hiç şut boostlu oyuncu almadığım için hiç yükseltmemiştim.
Kankam zaten fark ettiysen çok nadirdir şut boostuyla gelen oyuncu forvette.
Tabii.
Yüksek genli oyuncular genelde hedef oyuncu. İkinci santrafor geliyor. Galiba şut ilk kez görüyorum.
Ya da bitiricilik geliyor.
Ha ya da bitiricilik geliyor. Yalnız fenomen Ronaldo'ya bence hepsi olurdu yani. Bitiricilik de olurdu. Acayip iyi oyuncuydu.
Ya sonuçta zaten özellikleri çok yüksek. Hani
Berke sen kaç doğumluydun?
hangisi gelirse gelsin. Efendim?
2000'liydin değil mi?
Yok 2002.
<laughs> Kanka sen 2002 hangi ay?
20 yaşındayım şu an. Ağustos.
Kanka sen 2002 Ağustos'ta doğarken Ronaldo takır takır Dünya Kupası'nda gol atıyordu.
<laughs>
<laughs> Kankam 129 gelsin. Daha basmadığımız beceriler de dahil.
Hadi bakalım inşallah.
130 mu hedefte?
Hedef 130 şu an.
Galiba olamayacaksın.
Ben de onu hissettim şu an.
Değil mi hissettin? Çünkü Seaman'ı yükseltince. Olsun be kankam. Bence fena bir... Ana yanlış yere para harcadık. Neyse yapacak bir şey yok. 1 milyon 250 bin gitti.
Sıkıntı yok ya.
Okey. Kankam şimdi 129 gen kadroya sahipsin.
Sıkıntı yok.
781 milyon. Kadroyu sayayım.
Çok güzel.
Kalede Seaman, sol bek Cole, sağ bek Hakimi, Ferdinand Koulibaly.
Değeri.
Veron, Schweinsteiger ikilisi, ikisi de efsanevi kartlar. Zinedine Zidane, Ronaldo, Jairzinho ve Ronaldinho. Ne yapalım şimdi?
Kankam paketleri açalım. Son kalan paketleri.
Tamam. Tamam. Bu oyuncularımız satılmadı ama satılır ya. Satılır. Can sıkmaya gerek yok.
Satıldı satıldı.
Şimdi şeye gidiyoruz. Nereye gidiyoruz kanka? Hangi paketler?
Ödül puanı.
Yoldan gideceğiz değil mi ya? 90 hangilerini harcayacağız ki kankam? 7000 puanımız var bizim.
Yok hani şöyle söyleyeyim.
Bonus ödüller mi?
Günlük. He, bonus ödüller pardon. Bonus ödüller evet.
O açalım. Kaç kaç açalım kankam? Kimle üçlü mü?
Üçlü açalım ya.
Ha üçlü üçlü gitti.
Zaten bayağı var paket.
Cevher'in de bence bir 5000'i falan bulur Recep diyorum lay. Berke 5000'i buluruz. Ne diyorsun?
Ya şansa bağlı tamamen o. Hani ben bin harcayıp da hiç cevher de çıkarmamıştım oldu.
Berke Berke bir de 109 gen Bergkamp çıkıyormuş.
İşte ben onu şimdi sakladım onları. <laughs> Bir umut belki.
Abi çıksa inanılmaz. Yani çıkaran var mıdır içerik üreticisi olarak ama gerçekten inanılmaz olur.
Çok güzel olur ya.
Kanka hedef genimiz kaç? Etkinlik sonrasında 130 olur muyuz?
Etkinlik sonrası ben hani 108 totutlardan sonra hani ben hedefim 131 132 olmak falan. O civarlarda.
Hadi inşallah. Ya benim bayağı para var. 100 bin cevherim var. Onu da yakın zamanda harcayacağım. Kanka bu arada ilk umudumuz gitti yani. Gelmedi. Saçma, saçma saçma bir oyuncu vardı.
Tahmin etmiştim.
Bir de paketler çok kötü gidiyor ha. Bu arada bilgin olsun. Cevher çıkmadı, beceri çıkmadı. Çok kötü gidiyoruz.
Büyük ihtimalle paketler buff yedi ya.
Valla hiç güzel vermiyor açıkçası şu an. Yani kötü ilerliyoruz kanka. Boş boş ilerliyoruz. Bu arada hiç çıkardın mı buradan oyuncu? Ben şey çıkardım kanka. Buradan şey çıkarmıştım. Sen söyle. Debre hayır hayır. Hazard mıydı? 105 gen MF. Hazard'tı değil mi?
Ben buradan evet evet Hazard. Ben buradan 105 iken Van Dijk çıkarmıştım.
Evet. Bende de bir tanesinde çıkmıştı ama şey bu hafta sonu derecesinden vermişti kanka.
Oradan bana galiba 103 müydü 104 müydü? Diğer vermişti.
Kankam gene de fena vermemiş. Bu arada halen forvet becerisini bulamadık. Senin paket çok kötü ilerliyor ya. Bu program fişi var ya.
Kankam çık gir bir daha. <laughs> Şansı yenilelim bir.
Bir yeniletiremedik ya sıfırladık şimdi kanka.
Sonunda. Ne kadar harcadın?
Sen ne? Valla kanka yarısı gitti.
İyi gitmiş.
Evet. Üçlüden deniyorum, bir şey çıkmadı. Takas yapıyor musun hiç yüzgen takaslarını?
Şu an yapmayı ben çok hani mantıklı düşünmüyorum. Sonuçta çoğu oyuncu artık satılamıyor.
Kanka benim şey izlediysen, benim videoları izlediysen görürsün, satılmıyor zaten çoğu. Ya pardon. Satılmıyor değil, özür dilerim kankam.
Yani hani
İyi oyuncu çıkmıyor. Hiç çıkmıyor.
ya zaten senin videolarda gördüm. Hani mesela iyi oyuncu çıkma olasılığı da çok düşük.
Evet.
Sonuçta hani o kadar oyuncu veriyorsun, o kadar para harcıyorsun, coins harcıyorsun. Çıkan oyuncuyu da satamıyorsun. O yüzden daha yapmıyorum ben.
Ya berbat gibi bir şey kanka, öyle söyleyeyim sana.
Aynen öyle.
Kanka buradan bir şey çıkmadı. Yani program fişlerinden ne cevher çıktı. Ne, ama şey coin kasacak galiba birkaç tane oyuncu çıktı, emin değilim. Takasta kullanmazsan muhtemelen şey yaparsın yani. De Bruyne çıktı mesela 101 gen. Ama cevher gene vermedi. Yani senin paketler gerçekten kötü verdi. Mesela ben 5000 cevherle 4 kere yola gitmiştim. Sen de gidemedik kanka.
Şu an kaç yer var?
Şu an 3847 var kanka.
Ha, bir kez gelmiş yani.
Evet, bir kez tek geldi. Bir de yola gittik de Sırbistan stoper verdi kanka. Gene kötü verdi ya. 93 verdi. Yani bir türlü,
Ya onlar olmadı hani haftalık ödül puanı bir de bonus puanı alıyoruz ya.
evet.
Onlar da kullanırım hani büyük ihtimalle.
Kankam çıkmayınca yapacak bir şey yok. Cevher'de de kanka son kaçıncı paketimiz bu? 26. Yani Cevher bir kez daha 1500 verseydi çok güzel olurdu da. Artık aa geldi kankam, okey. Şu an sıfırlandı yani, ücretsiz de burada sıfırlamış olduk. Kankam var mı eklemek istediğin bir şey?
Bir sorum olacak şimdi. Biz kolu aldık.
Tamam.
A ve B grubundaki hedefimizi tamamladık. Şu an ne yapmalıyız? Düşüncelerini merak ediyorum.
O zaman bunu biz şey kısmında da yapalım. Soru kısmında da es geçelim diyorum. Çok pardon. Bunu ekleyeyim ben. Benim tavsiyem kanka Ronaldinho'nun olduğu yere gitmek mantıklı. Oradan iyi para kasılır. Bilmiyorum senin düşüncen nedir? Sanki en mantıklısı oymuş gibi.
Bir de arkadaşları bir dinleyelim. Hani ne düşünüyorlar, ne söylüyorlar.
Tabii tabii anket.
Ona göre bir plan alıp
O zaman şey yapalım kanka.
ona göre bir yolda kat edelim.
Topluluk kısmında anket yapayım bunu. A grubundan sonra hangi gruba gidelim diye bakalım millet ne diyor.
Öyle yaparız ya. Mantıklı, çok mantıklı.
Evet kankam, kadrom burada. Umarım kadronu güzel bir şekilde geliştirirsin. Videoda bu imkanı sunduğun içinse sana teşekkür ederim gerçekten. Uzun zaman sonra takipçiler de eminim ki bu videoya bayılacaklardır. Son olarak eklemek istediğim bir şey var mı?
Öncelikle videoyu tekrardan hani beğenmenizi istiyorum. Çünkü hani şöyle söyleyeyim. Ben bıraktım önceden. Yani bir geldim. Efsane bir şekilde geldim diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Arkadaşlar Berke'ye ben tekrardan teşekkür ederim. Bir dahaki bir videoya kadar ve Berke'li videoların devamı için videolara like atmayı unutmuyorsunuz. Kendinize çok çok iyi bakın.